İzmir'e Dair TV ve GEZ-TV izleyicileri, bugün yine her zamanki gibi bu programla ilgili anonsumla başlıyorum. 3 Ekim'de Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde tarihi bir gün yaşayacağız. Evet, tam anlamıyla tarihi bir gün yaşayacağız. Nedir bu? Kimler geldi, kimler geçti ismi altında İzmir Alsancak Stadı'nda 1959 Türk futbolunun ilk profesyonel maçının santra vuruşuyla başlayan ve ona tarihi şahitlik yapan Alsancak Stadı'nın orada anılarını konuşacağız. Orada şu anda yaşayan ve bizim için çok önemli büyüklerimizi, abilerimizi, arkadaşlarımızı hep beraber sizlerle hem tanıyacağız tanımayanlar için hem de onlara bir vefa borcu ödeyeceğiz. Görkemli bir gece hazırlanıyoruz. Bu gecenin hazırlıkları da sürekli devam ediyor. Biz de bu arada bu programları çekiyoruz. Bu programlarda da hem size tanıtım hem de değerli bir iş yaptığımızın farkındayız. Nedir o? Hemen özetleyeceğim ama özetlemeden önce bugünkü konuğum çok önemli. Gerçekten çok önemli. Türk futbolu için çok önemli. İzmir'imiz için ayrı bir önem arz ediyor. Sebebi de şu. Ben kısa bir şey söyleyerek hemen konuğumu tanıtıyorum. Türkiye UEFA Kupası'nda ilk defa yarı finali Alsancak Stadı'nda oynarken Göztepe takımıyla, İzmir'imizin Göztepe'siyle Atletico Madrid karşılaşıyor ve tarihi bir maça ev sahipliği yapıyor İzmir Alsancak Stadı. Tabii birçoğunuz inanamayacak ama ben şu anda o mutluluğu yaşıyorum. İşte o efsane kadrodan Sayın Ceyhan Yazar bugün konuğumuz. Abi hoş geldin.
Rica ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizlerle daha iyi oluruz.
Yapmakta olduğunuz programa canı gönülden katılıyorum. Sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Hiç olmazsa sağ olanları minnet şükranla anarken oradan gelip geçen rahmetlileri minnetle, şükranla, rahmetle anmak istiyorum.
Ne güzel, ne güzel. Abi o 11'den <clears throat> Ceyhan abi, o 11'den kimler var şu anda?
En eski takımda oynayan, yani 61-62 sezonunda oynamaya başlayan, yaşça benden büyük var ama oyun olarak en eski oynayan benim. 1. Ceyhan Yazar. 2. Nihat Yayöz. 3. Mehmet Işıkal. 4. Mehmet Aydın. Kadrodaki olanlardan Cenap Öztezel yaşıyor. Bu kadar kaldık galiba.
Bunlar o maçtaki 11'de var mı Nihat abi?
Şimdi söyleyeyim, bu maçtaki 11'de yoklardı.
Nihat Yayöz yok sanırım, değil mi?
Mesela Küçük Mehmet Sakattı.
Nihat abi var mıydı?
Nihat abi de yoktu. Nihat kardeşim de yoktu. Onunla biz aynı yaştayız.
Çünkü onlar sanırım sizden bir jenerasyon bir aşağıda mı, aynı mı?
Nihat'la biz aynıyız.
Evet.
Yani ben en eski oynayan, o genç takım olarak Göztepe'nin en eskisi. Genç takımdan yani.
Çünkü ben Nihat abiyi bayağı bir seyrettim yani.
Evet. Nihat'la beraber 8 yıl bütün efsane takımla beraber oynadım. 68 sezonunda tahsilime devam etmek için Amerika'ya ayrıldım. O da Beşiktaş'a ayrıldı. Yani kısmete bakın.
Bu da Beşiktaş'a gitti.
İki eski, en eski. Şu anda içimizde yaşça tek büyük ama Mehmet Aydın da 2 yaş bizden büyüktür. Mehmet Işıkal var, sağ bek Mehmet.
Evet.
O bize sonradan geldi ama tabii çok büyük katkıları olup çok iyi bir arkadaşımız, çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Yine bir hatırlamak istiyorum 11'de. Maalesef şu anda 11 şöyleydi o gün. Kalede
Ali Artuner.
Ali Artuner. Ki Ali Artuner'e bir fırsat kalırsa apayrı yere koymak isterim.
Lazım.
Yani onu oraya geleceğim.
Evet.
Yani Ali Artuner, sağ bek Halil Kiraz, Mehmet Işıkal sakattı.
Bombacı abi.
Sol bek Çağlayan Derebaşı.
Bombacı.
Mükemmel bir bekti. Sağ Hüseyin, sağ taraf Mehmet Aydın, sol haf Nevzat. Sağ açık Ertan, sağ iç Ali İhsan, santrfor Fevzi, sol iç Gürsel, sol açık ben.
Efsane 11.
Yani zaten açık konuşalım.
O günkü maçta.
13-14 kişi bütün bu yükü taşıyıp 61-62'den sonra 70'e kadar hep aynı oldu. Hep aynı. Yani içimize girmek çok kolay değildi. Hem fikren, hem bedenen, hem de oyun taktiği olarak bize ayak uydurmaları lazımdı gelen. Bu yüzden gelen futbolcu pek az oldu.
Ceyhan abi şöyle miydi? Ben biraz saha içinde bulundum. Oradan kaynaklanan bir soruyla gireceğim. Yani siz orada top mesela diyelim ki siz Nihat abi veya işte kime Hüseyin atacaksanız onun ne yapacağını biliyorsunuz değil mi o anda?
61-62 sezonunda muhteşem adam bize sadece futbolu değil, smokin giymeyi, smokin taşımayı, İngilizce dışarıya gittiğimizde dertlerimizi anlatacak kadar İngilizce öğreten Adnan Suvari'den başlamak lazım.
Rahmetli analım.
Bizi Allah'tan sonra efsane olmak için yaratılmış bu oyuncuları efsane yapan Adnan Suvari'dir.
Ne kadar güzel.
Bunun lamıcımı yoktur.
Adnan Süvari'yi anlatırken bu söylediğiniz taktiğin bize oyun oynama sistemimizi elindeki 4-2-4 ve WM sistemlerini bir kenara atarak.
Onu soracaktım. Siz benden daha önce davrandınız. Çok kişi merak eder. Sözünüzü kesin, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Mesela Göztepe o tarihlerde klasik 4-3-3 mü oynuyordu?
Evet. Ve maalesef televizyonumuz olmadığı için bizim oynadığımız sistemi Avrupa kupalarında ve yerel maçlarda ispat edemediğimiz için aynı Amerika'nın keşfi gibi Adnan Süvari de bunu 4-3-3'ü değil yarattı ama lanse edemedi. 1985 yılında sevgili kardeşim Fevzi Zemzem katıldığı bir antrenör kursunda, seminerinde bu 4-3-3'ü yarattım diyen adama aynen şöyle der.
Seminerinde.
Efendi, biz sizin yarattık dediğiniz sistemi 1963'ten 71'e kadar Göztepe'de oynadık. Bu Adnan Süvari'nin eseridir. Adam hiç cevap veremez. O bizi seyretmiş ve akıllı bir adammış. Bu sistemi kendine mal etti ama cevabı da Fevzi çok yerinde, çok güzel verdi. Adnan Süvari yanlış bir hareket etmediğinde o topu nereye atacağımızı anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Adnan Süvari sahayı üçe bölerdi. Birinci bölüm bizim ceza sahamız, belki yan lanşmanlara kadar uzanan bölge. Burada derdi kalemize hariç her türlü hareketi yapabilir, topu her yöne sevk edebilirsiniz. İkinci bölge bizim 18'imizde karşı takımın 18'inde arasında kalan geniş alan. Burada pas hatası kabul etmem.
Risk var orada.
Bir pas hatası kabul etmiyor. Bey kardeşim lütfen. Neden? Yanlış yapmayalım diye ilk başladığımızda bir basketbol sahası gibi elimizi topla birbirimize, elleri topu ellerimizle birbirimize attık gösterdiği yerlere. Ve bunu o kadar güzel benimsetti ki ben topu aldığım zaman kime vereceğimi, verdiğim adam daha sonra kime vereceğini orta alanda 6 pas yapmadan kimse bizden top alamazdı. Neden? O bize verdiği alanda birbirimizle oynamayı öğretmişti. Nereye gideceğimizi, kime vereceğimizi, kime. Gelelim öteki 18'in bölgesine. Burada rakip takımın 18.
Rakip takımın 18.
Burada istediğiniz yerden istediğiniz vuruşu yapabilirsiniz.
Orada risk alabilirsin yani.
Her türlü. İşte biz topu ancak o bölgede risk alırken kaptırırdık.
Almazsanız da gol olur.
Şimdi Tabii.
Yani kaptırmazsanız değil mi?
Çünkü şimdi şöyle bir bakalım. Kaleci Ali. Amerika'da Kozmos'ta oynarken Hanapi isminde 100 yılın altın karmasının sahafı. Bilemiyorum siz hatırlayacak mısınız? Yani Pele'lerin girdiği, Puskaçların hariç kaldığı yüzyılın altın karması.
Hı hı.
Hanapi oynarken beni Türk olduğumu söylemişler. Çağırdı. Ben dedim ki yanlışlık var. Hanapi benden 20 yaş büyük. Ben Hanapi ile oynamadım. Ya sen Türk değil misin? Türk'üm. Özür dilerim. Kozmos'tan evvel Hoto'da Alman takımında oynuyordum.
Evet.
Burayı düzeltelim hemen.
Evet.
Alman takımında oynuyordum. Ve Amerika şampiyonu olmuştuk. Güzel bir takımdı.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kaçmış. Elit grubun kurduğu bir Germantown Alman şehrinin takımıydı. Dedim evet Türk'üm. Seninle görüşmek istiyor. Baştan sona kendime çeki düzen verdim. Salonları vardı çok güzel oynadığımız yerin. Gittim yanına selam verdim. Yanında da Hanapi'nin papyon takmış FIFA rozeti olan bir beyefendi oturuyordu. Selam verdim. İlk suali Lefter ne yapıyor? Ben ne ilgili olmadığını anladım.
Hmm. Evet. Lefter.
O zaman televizyon Türkiye'de yok, 68-69 yılı. Dedim ki şu anda gelen gazetelere göre 10 günlük gazetelere gidiyoruz. Onları takip ediyorum. Bolu'da antrenör futbolcu olarak devam ediyor dedim. Döndü yanındaki beyefendiye dedi ki Lefter'le beraber Nice'te oynamıştık. Birlikte. Fransa'da Nice takımında oynamıştık. 6 ay gibi kısa sürede bizden ayrıldı. Memleketini çok özlemişti. Türkiye'yi çok seviyordu. Eğer bir 6 ay daha kalsaydı altın karmanın sol açığı Lefter'di.
Çok önemli bir konu bu.
Bu bir.
Çok önemli.
İkinci şimdi Ali Artuner. Bu Kozmos'ta oynadığım döneme denk geliyor.
Bunu isterseniz bir açalım.
Herrera.
Neden açalım? Araya girdim Ceyhan abi. Kozmos'u ben biliyorum. Benim jenerasyonum da biliyor ama Kozmos'un çok önemli bir misyonu var.
Bence çok güzel bir şey söyledin.
Çok önemli bir misyonu var.
Kozmos'un
Amerika'da bizim oynadığımız futbol henüz sevilmezken, henüz daha hiç böyle sahalarda bırakın heyecan duymayı, tribünlerde insan bulamazken Kozmos takımı kuruluyor. Ertegün var değil mi o zaman?
Şimdi Ertegün kimdir, oradan bahsedelim. Bu çok önemli.
Mümkünse.
Bu çok önemli.
Mümkünse.
Sadece futbol değil. Nasuhi Ertegün, Ahmet Ertegün değil. Beyaz Eycilerin beyaz babası Ahmet Ertegün değil. Babalarına döneceğiz. Münir Ertegün. Münir Ertegün kimdir? Münir Ertegün Lozan'da Mustafa Kemal Paşa'nın tayin ettiği hukuk müşaviridir. İsmet Paşa'nın baş yardımcısıdır. Peki Münir Ertegün'ün babası, dedesi kimdir? Özbek Şeyhi İbrahim Efendi, Ethem Efendi'dir. Bakın burada nokta. 1925'te bütün tekkeler, zaviyeler kapatıldığı halde Özbek tekkesi niçin kültür merkezi olarak devam etmiştir? Özbek tekkesi, yani Münir Nurettin Ertegün'ün, Nasuhi Ahmet Ertegün'ün ailesinin bu tekkesi İstiklal Savaşı'nda Mehmet Akif, Fevzi Çakmak, İsmet Paşa, Doktor Adnan Bey, efendim Edip Adıvar, Halide Edip Hanım, bunları Anadolu'ya geçiren, ayrıca İnebolu'dan bütün silah kaçakçılığını yapıp Anadolu'ya, Rusya'dan gelen silahları Anadolu'ya aktaran tekkedir. Şimdi dönüyoruz. Bu muhteşem adamın iki muhteşem çocuğu, Nasuhi Ertegün ve Ahmet Ertegün. Benim yaşadığım dönemde, Kozmos'ta oynadığım dönemde veya o dönemi diyelim, yani 70'li yılların başında New York'un en popüler 10 kişisinden biriydiler.
Bir Türk.
Ve bunların dostu Henry Kissinger, o meşhur Amerikan Büyükelçisi.
Bakanlık da yaptı Kissinger, değil mi?
Bakan, Büyükelçi ve bakan, Dışişleri Bakanı.
Bakan. Bakan. Evet, Dışişleri Bakanı.
Dışişleri Bakanı. Bunların dostuydu. Ve bunlar bu Türk futbolunu, ya Türk futbolu demeyelim, dünya futbolunu Amerika'ya taşımak için birlik oldular.
Bu çok önemli. Bak, burası çok önemli Seyhan abi.
Evet. Evet.
Yani bunu özellikle araya girerek söylüyorum. Sevgili izleyenler de bilsinler. Yani Amerika'da futbol sevdirilecek. Basketbolun dışında, kendilerinin çok sevdiği oyunun dışında bir futbol takımı kurulacak. Ve bunu üstlenen bir Türk, Ahmet Ertegün. Doğru mu?
Doğru.
Ve şu anda benim karşımda oturan Ceyhan Yazar o takımın bir oyuncusu.
Evet.
Amerikalılar futbolu sevsin diye, yanlışsam lütfen düzeltin, kaleci Yasin gidiyor.
Evet. Yasin benden sonra.
Değil mi? Yani Türkleri oraya transfer ediyor.
Benden sonra. Şimdi işin enteresan tarafı şu.
Ben Hota'da Alman takımında oynarken oynadığım koçumuz ve futbolcu Manchester City'li Gordon Bradley benim takım arkadaşımdı. Kurucu Türk, yardımcısı Türk, antrenör, koç arkadaşım, takım arkadaşım olunca dediler ki ilk basına tanıştırılırken, Kozmoslu futbolcuları basına tanıştırırlarken ilk formayı sen iste dediler bana. Ve sonra bunu size getiririm. Kozmos'un kuruluşunda Nasuhi Ertegün, menajer, antrenörden sonra benim fotoğrafım vardır. Bu da çok enteresandır.
Şimdi buradan ben yine bir gönderme yapayım <laughs> izninizle. Yani Ceyhan Yazar ve yine Yasin'i anacağım. Bunlar Amerika'ya gidip Ahmet Ertegün gibi muhteşem bir adamla böyle bir organizasyonu yaparak Türk futbolcular ve Türk girişimcilerle bir futbol takımı kurulurken çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Bugün Türkiye Süper Ligi'nde Türk futbolcumuz yok.
Şimdi onu da ancak bu şeyimin arasında not edeceğim. Ali'ye gelelim demiştim orada.
Evet, Ali Altuner.
Kozmos formasını sonraya aktaralım. Bu sözünüzden Ali'yi rahmetle, saygıyla, sevgiyle aynı yaştaydık.
Analım. Analım.
Minnetle anıyorum.
Bana izlemek nasip oldu. Çok izledim.
Ve samimi söylüyorum. Bilhassa Avrupa maçlarında eğer imkan olsaydı da Ali'nin Avrupa maçlarının dış sahalarda oynadığımız maçlarda kurtarışlarını görseydi.
Evet.
Bunu gösteremedik ama ben gördüm.
Ceyhan abi, kendi şahit olduğum bir şey var. Orta sahadan daha ileriye elinle degaj yaparak istediği futbolcunun ayağına atıyordu.
Şimdi tabii zaten onun Adnan Süvari'nin derslerinden birisi bu.
Doğru hatırlıyorum değil mi?
Gayet tabii. Nereden başlatırsan, hangi kanattan başlarsa başlasın, o kanat derhal yerini alır. Mesela bana geldi, sol açık oynuyorum. Top geldi, Fevzi benim yerime deplase olur. Ben Fevzi'nin yerine kayarken Fevzi'ye topu atarım. Bu arada Gürsel abi rol alır. Nihat rol alır, Ertan rol alır. Fevzi onlara topu aktarır. Bir kanattan orta yapılır. Risk burada alınır. Ya gol atarız ya
Ya da karşıdakini tekrar der.
Ali'ye geleyim hemen kısaca. Kozmos'ta oynarken bu sefer Roma'nın oynadığı, yani bizi bir de şurada lütfen, belki dağıtacağım ama seyircilerin Kimler geldi, kimler geçti bizi görenlerin UEFA Kupası diye bizi 3.
Yok lütfen.
kümeye atmasınlar. Oynadığımız tarihlerde. Bu çok önemli. Lütfen dikkat edin oynadığımız takımlara. Atletico Madrid rakiplerimiz olacak.
Evet.
Fuar şehirlerine bakalım.
Evet.
Atletico Madrid, Real Madrid ikisinden birisiyle oynayacaksınız.
Evet.
Hamburg, Marsilya, Paris Saint-Germain, Paris, efendim Bükreş, Romanya, Yugoslavya o zaman tek takım. 12 tane parçaya alınmamış. Biz bu takımlarla oynayıp UEFA Kupası değiliz biz. Biz Türk futbolunda biz ilkiz. Üç büyükler filan değil. Bizden 35 yıl sonra 11 tane aslanla çıktığımız maçlarla kazandığımız bu ünvanı Türk futbol tarihinde Avrupa Kupalarında ilk çeyrek ve yarı final oynayan takım olarak Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray ancak 35 yıl sonra 5 yabancıyla bizim oynadığımız.
Kime eliyorsunuz siz? Ben biliyorum ama bir daha soruyorum. Alsancak Stadı'nda kime eliyorsunuz? Hangi takımı? Atletico Madrid.
Atletico Madrid.
Peki 11 futbolcunun hepsi Türk mü abi?
Evet. Biz yarı finale oynarken de 11 futbolcunun Türktü. Yarı finale gelirken oynadığımız maçlarda da 11'imiz Türktü. Onu Ali'ye geliyorum. Ali.
Ceyhan abi bir ufak onu toplayalım. Bir süremizle ilgili.
Hay hay.
Daha sonra bir programda yaparız.
Biraz çok konuştum.
Yo, çok memnun oluyorum. Çünkü şu anda nasıl o gece tarihe geçeceksek nasipse hep beraber, şu anda da bir tarihi program çekiyoruz.
<laughs> Son derece memnunum.
Tarihi program çekiyoruz ve bizden sonra gelenlere o Atletico Madrid maçını oynayan birisi anlatıyor.
Son derece mutluyum. Evet.
Tribündeki birisi değil.
Hayır, sahanın içindeki bir insan olarak.
Sahanın içindeki birisi anlatıyor. Evet.
Bırakıyor muyuz programı?
Yok, lütfen Ali abiyi anlatalım.
Devam ediyoruz. Ali'ye ben döneyim yoksa yine Atletico Madrid maçına mı döneyim?
Ali abiyle bitirelim.
Peki.
Daha sonra yine Atletico Madrid maçını ve diğerini konuşacağız.
Roma, unuttum. Roma ile oynuyoruz.
Evet.
Yani bizim öyle UEFA değil, Avrupa futbol. Herrera biliyorsunuz o zamanın en meşhur, dönemin en meşhur antrenörü Herrera'ydı.
Evet.
Kozmos'ta da Türk bilen deyince, bir de Göztepe deyince ben Amerika'dayken arkadaşlarım Roma ile 0-0 berabere kalıyorlar. Roma ile 0-0 Ali berabere kalıyor. Tabii ki arkadaşlarımın hepsi görevlerini yapıyor. Ama
Ama geçit yok. Ali abiden geçit yok.
evet, en az 20 pozisyonu kurtarıyor.
%100 golü kurtarıyor.
Evet, 20 pozisyon kurtarıyor. Herrera benim Göztepe'li olduğumu görünce aynen şöyle dedi. Bunu da iftiharla, gururla yeni nesillere aktarmak istiyorum.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Oynadığımız tarihte, yani 1970-71 tarihinde İtalya'da kaleci transferi yasağı vardı. Eğer kaleci transferi serbest olsaydı bütün Roma'yı satar Ali'yi alırdım.
Bu kadar iyi. Evet. Ben izledim, nasip oldu. Şimdi Ceyhan abi, ben ayağına sağlık, yüreğine sağlık diyorum. İyi ki geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bu arada söz almama gerek yok. Senden bir anons rica ediyorum. 3 Ekim'de Salı akşamı Adnan Saygun'dayız inşallah, değil mi?
İnşallah.
Onu bir söyler misin kameralara?
Evet.
Arkadaşlarımızın hepsi orada olsunlar.
Hepsi. Benden evvel, benden sonra kim bu ibadet hane gibi olan mekana gelip geçmişse 3 Ekim'de hep birlikte olmak için lütfen Adnan Saygun'da buluşalım.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, İzmir'e Dair TV ve GEZ TV'de yine tarihe böyle bir imza attık. Bu imzalar bitmeyecek. Anonsu da Ceyhan abim, Sayın Ceyhan Yazar yaptı, efsane futbolcu. Bizi izlemeye devam edin klasik cümlesini söyleyeceğim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.